Hayırlı uğurlu olsun.
Bağımsız Türkiye Partisi'nde kongre süreçleri devam ediyor. Trabzon'da Ortahisar İlçe Başkanlığı'nda yapılan kongre sonucu oyların tamamını alan Hasan Kerastacı yeni başkanlığa seçildi. Ortahisar İlçesi Hüseyin Kazaz Kültür Merkezi'nde yapılan kongreye Bağımsız Türkiye Partisi İl Başkanı Nihat Hekimoğlu, delegeler ve birçok davetli katıldı.
Siyaset malum hızlı akıyor. Gündem çok değişiyor. Rüzgar bir anda değişiyor. Biz hepsine cevap veriyoruz. Aslında hocamın en büyük mirası, Genel Başkanımız Hüseyin Baş hep bunun üzerinde duruyor. Miras. Ya bizim şu çatı altında bulunmamız o kadar büyük nimet ki her yapılan yanlışa dur diyebiliyoruz. Bu partimiz olmasa bu kürsüye çıkıp ya da bir programa katılıp ne diyebiliriz ki? Suçlanırız ya, konuşamayız yani.
Ömrümüz boyunca varlığı ve fikirleriyle bizlere hayat veren muhterem üstadımız, ebedi genel başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın zahiri yokluğunda onu özlem, minnetle anıyorum. Allah onun gösterdiği ve bizi yetiştirdiği yolda birliğimizi ve dirliğimizi en güçlü bir şekilde daim kılsın inşallah. Bugün arkadaşlar, bugün burada siz kıymetli delegelerimizin teşrifleriyle Güzide Ortahisar ilçemizin Bağımsız Türkiye Partimizin sekizinci olağan kongresini yapmak için bulunuyoruz. Hepimize, milletimize, ilçemize hayırlı olsun. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Hocam'la bir anımız üzerinden e, bir paylaşım yapmak istiyorum sizlerle. Kendisiyle otuz yıla yakın şerefli, dimdik bir ömür Allah bize nasip etti. Her şeyle birlikte, tüm varlığımla birlikte, varlığımızla birlikte buna şükretmek hepimizin üzerine farzdır veya görevdir diye, elzemdir diye en başta bunun altını çizmek isterim. Kıymetli kardeşlerim, az önce ilçe başkanımız e, yaptığı çalışmayla ilgili bir örnek ortaya koydu. Bütün bunların özünde yatan gerçek bizim yaşadığımız ruh. Şu anda öyle bir e, süreç yaşıyoruz ki bakın hep bize Sayın Genel Başkanımız, merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Hocam zifiri karanlığa gireceğimizi milletine, Türk milletine sürekli ikaz ederdi. Ve bunu dürüstlükle, samimiyetle her seferinde tekrar tekrar çıkış yoluyla birlikte anlatırdı. Bıkmadan, usanmadan.
Çok uzatmadan ben sadece ve sadece bir anekdotu, bir anımızı paylaşmak için e, paylaşmayı düşünüyorum. Bunu çünkü hepimizin yaşayacağımız bu süreçte önümüzde rehber olması adına belki basit ama çok sade, net bir örnek üzerinden sizlere paylaşım yapacağım. Çünkü bugün Genel Başkanımız olan Sayın Hüseyin Baş Beyefendi o ruhla birlikte bugün Ankara'da parlamentoyu şekillendiriyor. Gündemi belirleyen bir genel başkanımıza sahibiz. Allah'a şükürler olsun.
Son bir buçuk yıldır dünyada enteresan gündemler var. Benim gündemimde ise özlem var, hasret var, acı var. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim iki kere öldü. Dünyanın gündeminde ise şu anda ne var? Pandemi var. Bu pandemi belasından kurtulmak için aşı ürettiler. Herkes aşı vurulsun diyorlar. Slogan ne? Bilime inanın, bilime güvenin. Dünyada bu pandemi kadar büyük bir pandemi daha var. Açlık pandemisi, yoksulluk pandemisi, kültür erozyonu pandemisi, ülkelerin yok oluşu. Şimdi o halde yine bilime güveneceğiz. Büyük bir bilim insanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın yazdığı Milli Ekonomi modeline güveneceğiz. Ehl-i Beyt külliyatına güveneceğiz. Hoş geldin Atatürk'ü önümüze rehber edeceğiz ve dünyadaki bu pandemiden bu şekilde kurtulacağız. Bilime inanıyorsak bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bu da bilim çünkü.
Bağımsız Türkiye Partisi Ortahisar İlçe sekizinci Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirmi yıldır Türk siyasi hayatının vazgeçilmezi olduk. Belki düşüncelerimiz, fikirlerimiz seçim tabelasına yansımadı ama halkımızın gönlünde bir şekilde dokunduk, hafızalarında yer edindik. Bazen siyasetin yönünü tayin eden taraf olduk. Bazen ise biz konuştuk, dinlettik, düşündürdük, renk kattık, yol açtık, ışık olduk. Varlığımızın farkında olmamaları asla bizim kaybımız değildir. Olmamıştır, olmayacak da. Tüm zamanlarda felsefemiz önce vatan olan biz, tam bağımsızlık için şahitlik ettik, and içtik.
Bağımsız Türkiye Partisi Ortahisar İlçesi sekizinci Olağan Kongresi'ni icra etmekteyiz. Ortahisar İlçe Başkanlığı görevine aday olmamı isteyen, tavsiye eden Sayın Genel Başkanımız Hüseyin Başbey'e teşekkür ediyorum. Ve bana oy veren delegelere teşekkürlerimi ifade ediyorum. Çok değerli merhum Haydar Baş hocamızın manevi huzurunda kongremizi icra ediyoruz. Onun başlattığı bu kutlu davayı devam ettirmek boynumuzun borcudur. Bu kutlu emanete madden ve manen çalışarak, gayret göstererek, samimiyet ve disiplin içinde mesai harcayarak son nefesime kadar sahip çıkacağıma söz veriyorum.
Değerli kardeşlerim, bakın bugün ülke manzarasına bakıyorsunuz değil mi? Gelinen noktayı görüyor musunuz? Ne demişti Haydar Hocam? Hatırlayın, şöyle bir gidelim geriye doğru. Karanlık günler yaşayacaksınız dedi. Türkiye bir karanlığın içine girdi dedi. Değil mi? Kaç defa dedi bunu Burak? Kaç defa dedi? Akşam dedi, sabah dedi, salonda dedi, mitingde dedi, televizyonda dedi. Ve biz bunu hep beraber Türkiye'de yaşamaya başladık. Aradan bir vakit geçti, birkaç ay daha geçti. Hocam dedik, Türkiye artık karanlık günler yaşıyor hakikaten dediğiniz gibi. Ne olacak bu işin sonu? Evladım dedi, bundan sonra zifiri karanlık günler yaşayacaksınız dedi. Türkiye karanlık dönemden çıktı. Nereye girdi? Zifiri karanlık döneme girdi. Şu anda değerli kardeşlerim, tam da Haydar Hocam'ın bizi uyardığı gibi zifiri bir karanlık dönemde hep beraber yaşıyoruz. Hiç bu zifiri karanlığın detaylarını size anlatmama gerek yok. Hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz ve yaşıyorsunuz bunu. Türkiye bir büyük felaketin içinde. Hiçbir yere bakmayın, adamların paçalarından yolsuzluk akıyor ya. Değerli kardeşlerim, o yüzden bizim, bakın, Profesör Doktor Haydar Baş hocama çok dua etmemiz lazım. Ona çok şükran ve minnet duygularımızı ifade etmemiz lazım. Biz bu konularda geri duruyoruz. Biz bugün bu bilince, bu bilgiye, bu öngörülere sahipsek bu tamamen ve tamamen Haydar Hocam sayesinde. Biz onun sayesinde adamız. Ben her yerde gururla anlatıyorum, diyorum. Ben Haydar Hoca'nın adamıyım ve bundan gurur duyuyorum. Benim genel başkanım da, O yüzden Genel Başkanımız Hüseyin Baş da dikkat edin, İlk Ankara'da kongrede çıktığı ilk kürsüde şunu söyledi. Ben Hüseyin Baş, Haydar Baş'ın oğluyum dedi. Ve aidiyetini ifade etti çok net bir şekilde. Ve dikkat edin, ondan sonra Hüseyin Bey, Genel Başkanımız ne dedi? Kendimi dedi, Deniz Gezmiş örneğinden bahsetti. Onun gibi, onun yirmi dört yaşında adadığı gibi ben de yirmi dokuz yaşımda kendimi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığına adıyorum dedi. Bu da bizim adanmışlığımızdı arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Kongrede yapılan konuşmaların ardından yapılan oylama sonucu Hasan Kerastacı yeni başkanlığa seçildi.
Büyük bir alkış. Tebrik ediyoruz Sayın Başkanım. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Sayın Şerafettin Olgun Bey de aralarına katıldı. Kendilerini bugüne kadarki üstün başarılarından dolayı bir kere daha tebrik ediyoruz ve yeni görevinde başarılar diliyoruz.